Akşama ne yemek yapsak diye düşünenler için bir fikirle geldim arkadaşlar. Ben dün böyle tavuk dünyası yapmak istedim. Tavuklarımı güzelce göğüs kısımlarını doğradım. Burada zaten videoda gösteriyorum sizlere. Sonrasında yıkıyorum zaten. Yıkadıktan sonra da baharatlayacağım. Önce biraz zeytinyağı, daha sonrasında kırmızı biber, sonrasında karabiber, kekik ve tuz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı ama gerçekten bu baharatlar çok güzel yakışıyor. Sonrasında poşetleyip dolaba kaldırıyorum. bir iki saat dinlendiriyorum bunu. O sırada soğanlarımı soyuyorum. Bu soğanları en son tavuklarımı kavururken lazım olacak. Güzelce doğruyorum bunları da hızlı bir şekilde. Normal yemeklik doğruyorum. Yani şekli çok önemli değil. <laughs> İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Soğanlarımı da bir güzel doğradıktan sonra kenara alıyorum. O sırada makarnalarımızı yapacağız. Makarnalarım için tencereye su koyuyorum ve ocağa koyuyorum. Kaynayınca da makarnalarımı koyup sonrasında süzüyorum. O orada soğurken böyle yayvan bir tavada, geniş bir tava olması lazım. Kızgın yağ, güzel soslu tavuğumu atıyorum. Tavuğum beyazlaştıktan sonra soğanımı atıyorum. Soğanım da böyle hafif renk atmaya başladıktan sonra da yarım paket krema yeterli oluyor. Sonrasında güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında tuz ve köri sosu ekliyorum ki bence köri sosu çok yakışıyor. Yani köri soslu tavuk yapıyoruz arkadaşlar, zaten mantığı o. <laughs> En sonunda ben biraz peynir ekliyorum. Buna parmesan da ekleyebilirsiniz. Tavuğumuz hazır. Kızgın yağ, makarnalarımı ekliyorum, tuzumu ekliyorum, karabiberimi ekliyorum ve yarım kalan kremamı da buraya ekliyorum ki ziyan olmamış oluyor. Sonrasında biraz da kekik ekliyorum. Kekik seviyorum ben. Genel olarak dün canım kekik istemiş anlaşılan. Bu da hazır bu şekilde. Sonrasında bir salata yaptı Mustafa. Güzelce gazozda yedik.